Gittiği yerlerde vatandaşlarla yakın temas kurmaya önem veren Atatürk, önemli tesislerin temel atma veya açılış törenlerine de katılıyordu. Atatürk yanında 1. Ordu Müfettişi Fahrettin Paşa ve 2. Ordu Müfettişi İzzettin Paşa olduğu halde 13 Nisan Perşembe günü saat 18'de Ayvalık'a gelmiş. Aynı gün saat 19.30'da ise İzmir'e hareket etmiştir. 88 yıl önce bugün Ayvalık'ı ziyaret eden, kentimizi ve hemşerilerimizi ziyaretiyle onurlandıran ve bizleri bugün o anlamlı ziyareti nedeniyle gururlandıran Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün güzergahından yürüyerek halkın karşısına gelmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Ayvalıklar coşkuyla caddeye yol boyunca Ulu Önder'in yürümesi için kırmızı bir halı sermiştir. Bu halıyı sermişse de kırmızı halıyı gören Atatürk hemen emir vererek halıyı kaldırmış ve halkın yanına saf tutarak yürümeyi tercih etmiştir. Yol boyunca Ayvalıklar ile birlikte yürüyen Atatürk onlarla belediye binasına kadar sohbet etmiştir. Tabii ki bu esnada Atatürk'ü görebilmenin, bitip giden bir ulusu ayağa kaldıran bir büyük lidere yakın olabilmenin büyük coşkusu Ayvalık'ın dört bir yanında hissedilmişti. Bir milleti küllerinden var eden, ülkemizin batıdaki bu nadide ilçesi Ayvalık'ımızı ziyaret eden Atatürk, kırmızı halıyı ve protokolü bir kenara atarak halkıyla bütünleşmiştir.
Örnek almamız gereken bu hassasiyet ve birliktelikle Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduktan sonraki kısa zamanda kat ettiği mesafenin asıl sebebi de budur. Bizler de görevimiz süresince daha güzel bir Ayvalık için daha da iyiye erişmeye çalışıyoruz ve bunu değerli Ayvalık halkıyla aynı yolda bütünleşerek ve el ele vererek yapacağımıza inancımız sonsuz. Bu anlamda tek örnek aldığımız lider 88 yıl önce kentimize adımını atan, bizlere bugün de aynı gururu yaşatan Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun direncidir, çalışkanlığıdır, vatan sevgisidir. Bizim gibi kenti için gecesini gündüzüne katan yerel yöneticilere, ülkesi adına emek verenlere düşen görev de biz de bu duyguyu yaşatan, bize bu duyguyu yaşatan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü örnek almak olmaktır. Ayvalık halkı sonsuza kadar atasına bağlı kalacak. Onun izinde yürüyecek ve onun kentimizi şereflendirdiği 13 Nisanları da en güzel gün olarak anmaya devam edecektir. Son olarak şunu söylemek istiyorum ki aslında Atatürk'ün hangi kenti ziyaret ettiğinden çok hangi kentin Atatürk'ün izinden gittiği önemlidir. Ayvalık ve Ayvalık halkı, Ayvalıklılar, bu kentte yaşayanlar daima Atatürk'ün izinde, yolunda gitmiştir. Bugün de yarın da gitmeye devam edecektir. Her 13 Nisan'da olduğu gibi bugün de bize aynı heyecanı ve sevinci yaşatan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e bu ziyaretinde ona eşlik eden 1. Ordu Müfettişi Fahrettin Paşa ve 2. Ordu Müfettişi İzzettin Paşa ile Kurtuluş Destanı'nı yazan, Kurtuluş devrimleriyle taçlandıran, Cumhuriyet ruhunu ve ateşini Anadolu'nun her yanına taşıyan Kuvayi Milliye kahramanlarını milli mücadelede ilk kurşunun kenti Ayvalık'ımıza iyi ki gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz diyorum saygılarımla. Sağ olun.
Kemal'a giden yol. Karşıda bir ışık, bir ümit yolu. Kollarımı yarına güvenle açacağım. Karşıda bir ışık, bir ümit yolu. Bırakın Mustafa Kemal'a varacağım. Ellerimi uzatıyorum. Daha ötede, son durak biraz daha ötede. Gücümün, kuvvetimin kesildiği yerde karşıda Mustafa Kemal'i görüyorum. Gün geçer.
Mustafa Kemal yolu. Attığım her adımı biliyorum. Yarın daha güzel ümit yolu. İşte ışıklar için.
Bu telaş heyecanlı Ayvalık halkı tepede toplandı. Bol ürün yetiştirin Altınova'da, matbaa da kurun Ayvalık'a. Atam gelmiş Ayvalık'a. İster yine millet aydınlansın, halkı düşünür, çiftçiyi düşünür. İster yine ülkem kalkınsın.
Aşağı kapıya koşacağız. Bayraklarla alacağız bunu.
Bizi bu güzel karşılamadan dolayı muhtarımıza teşekkür ediyoruz.
Belediye Başkanı ve kaybediyor. Nisan Caddesi'nden karşıdan heyecan Taksim'deki coşkusu öğrencilerle muhteşem bir şekilde. Biraz geri geri, biraz geri.
Bakışını arz ederim. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın.